Adalet gök kubbenin direğidir. O direk yıkılırsa o gök kubbenin altında biz de yıkılırız. O zaman da ne sen kalırsın ortada ne de kıymet verdiklerin.
Sen benim katil olduğuma nasıl inanırsın? Sait'i öldürttüğüme nasıl inanırsın?
Ben yirmi yıl sana inandım. Yirmi yıl bir yalana inandım ben.
Hatırla sevgilim o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi.
Bu hayatta en çok sana bağlanmışım demek ki.
Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümüyle Perşembe akşamı A T V'de. İntikamdan doğan imkansız bir aşk masalı. Hercai yakında A T V'de.